Armutlu'da baba mirası orman işçiliğini 36 yıldır sürdüren Mehmet Emin Doğan, ailesinin de bulunduğu ekibiyle ağaçların bakımını titizlikle yapıyor. Yeşile sevdalı olan Doğan, yıllar önce diktiği ve binbir emekle büyütüp kocaman bir ormana dönüştürdüğü ağaçların gölgesinde huzur buluyor. Mehmet Emin Doğan, babası ve abisinden orman ile ilgili öğrendiklerini ailesiyle uygulamaya devam ettiğini anlattı.
Şimdi bir insan diyor ki yani kaç tane çocuğun var? Diyor ki bu benim oğlum, bu benim kızım diyor ya. Bir ağaca bir hizmet verdin mi, ektiğin zaman, gördüğün zaman sen diyorsun ki bunu ben diktim. O heyecan aynı bir çocuğunu gösterir gibi. İnan ki yani öyle insan mutlu oluyor, seviniyor. Tabi buralara hani bir yabancı geldiği zaman bunları işte bizim elimizden geçti, bu ağaçları biz diktik, biz servetti, biz hani kazandırdık. Öyle ayrıyeten bir heyecanı, bir keyfi var yani. Bunu 1 milyon aşağı yukarı diyebilirim ama ekip olarak da bilmiyorum yani bayağı, çünkü sürekli her sene bütün dikilen fidanlar, ağaçlar hep elimizden geçiyor. Biz ilgileniyoruz, dikiyoruz. Tek başıma 1986'da beri yani 1 milyonu geçmiştir diye biliyorum.
Armutlu'nun ormanlarla kaplı güzel bir ilçe olduğunu, orman işçiliğini de Allah'ın bir lütfu olarak gördüğünü aktaran Doğan, ekibiyle ormanda fidan dikme, budama, bakım ve ihtiyaç halinde sulama yaptıklarını dile getirdi.
Çünkü bizim ilçemiz hani ormanda olduğu için, ağaçlar olduğu için merakta o da herhalde Allah'ın bir lütfusu mu diyeyim, bir hediyesi mi diyeyim, öyle bir merak var.
Evet, şu anda ekibinizle birlikte.
Ekibimizle birlikte şöyle ormandayız, fidan dikiyoruz, çapalıyoruz, bakıyoruz. Güzel. Anlatamam. Nasıl insan hani hiç diyelim ki 5 yıldır çocuğunu görmemiş, birden karşına çıkar. Nasıl hissedersin? İnan ki aynı o da öyle. Bir ağacı gördüğüm zaman öyle bir içimde bir ferahlık, bir de yeşil, yepyeşil görünce ayrıyeten bir mutluluk, bir heyecan veriyor.
Doğan, ailece günlerinin büyük bölümünün ormanda geçtiğini bildirdi.
Ailece bir günümüz mümkünse hep ormandan geçiriyoruz. Elimizde çapa var, testere var. Gördüğünüz gibi şarj makinesimiz var.
Bakıyoruz yani bir ağaca bir müdahale gerektiriyorsa hemen o ağaca müdahale ediyoruz. Gölgesine oturuyoruz, bakıyoruz, okşuyoruz. Öyle arabamıza binip eve geliyoruz. Tabii ki o da ayrıyeten bir heyecan, ayrıyeten bir güzellik. Bakıyoruz. O yılları yaşatıyor beni. Diyelim ki ben 25 yaşındayken ben bu ağacı dikmişim. Şimdi 50, yaşım 50 geçmiş. Sanki o yaştan gibi ben o heyecanı yaşatıyor yani o gençliğimi, yani daha ben gençken, çocukken dikmişim. O ağaç büyümüş, sanki benimle konuşur gibi. Yani hatırlıyor musun sen daha 20-25 yaşındayken beni diktin, ben de büyüdüm, ben daha ağaç oldum. İnan ki yani bir insan ağacın dilini bilirse öyle yani. Sanki sohbet eder gibi öyle bakıyorsun, yıllarını hatırlıyorsun, gözünün önüne geçiriyorsun. Benim babam Düzce, Bolu o taraflardan 1977'de o oralarda çalışıyordu. O esnada biz çalışamıyorduk. 1986'da beri bu bölgede biz başladık. O görevi biz üstlendik. Görevini hakkıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. Tabii ki oralara da yolumuz düşüyor yani.
Okulların tatil olduğu dönemlerde çocuklarına da orman işçiliği konusunda eğitim verdiğine değinen Doğan, evlatlarının çekirdekten aldıkları eğitimle çok başarılı orman işçiliği yapacaklarına inandığını belirtti.
Özellikle hani çocuklarla haydi bir baba fidan diktiği yerlere, ormanlara bir gidelim. Gidiyoruz, bakıyoruz tabii ki. Bunun söylemeyle anlatmayla bir olmuyor. Çocuklar benden daha değil de hemen hemen. Çünkü onlar da çekirdekten yetişme diyelim. Nasıl bir insan hani ana sınıfına gidip ondan önce birinci sınıf öyle okulu bitiriyor ya. Öyle bir hani bilgisi fazla. Çocuklarım da aynısı. Yani daha çocukken okul tatilinde beraberiz. Bir fidan nasıl dikilir, nasıl müdahale edilir, nasıl hani sıklı bakımdır, sürgün bakımıdır, hani ot alma, çapa alma. Bu tür şeyleri zaten öğretiyoruz. Çocuklarım da benden daha fazla öyle meraklı, daha heyecanlı. Onlar da öyle yani. Allah güç verdikçe devam, görevime devam. Çünkü güzel bir meslek. Bir de bir ağacın tam ilk dikiyorsun ama bir şey anlamıyorsun. 10 gün sonra o ağacı gördüğü an o zaman anlarsın. İyi ki dikmişim, iyi ki bakmışım, iyi ki gözüm gibi bakmışım. Dedirtir sana yani. Bunu bütün Türk vatandaşına tavsiye ediyorum. Ağacı dikin, yeşilli güzel bir şey. Mesela dikiyorsun tamam bir şey anlamazsın, dikmişsin. Ama 10 gün sonra, 10 sene sonra bir gel bak, o zaman anlarsın. Vay be, iyi ki dikmişim yani. Bu da benim mesleğim, ben de bunu öğretiyorum. İşte abicim, kardeşim, oğlum, yavrum bak bunları, bu ağacı böyle dikkat edin. Bu ağacı dikin. Bu ağaç onun oksijeni var, yeşilliği var.
Serinlik de veriyor. Toprak kaymasında olsun. Her şey bir faydası var. Bir de hani geldiğin zaman o ağacı falan ufacık ağaç görünce o zaman sen anlarsın. Vay be, demek ki ağaç dikmenin bu kadar heyecanı var, bu kadar tadı var, bu kadar lezzeti var. İnsan der.